Yatırımlanmaya hazır mısın dostum? Bu videomuzda eski ismi Mudi olan, şimdiki ismi Mundi olan yatırım uygulamasını tanıtacağım. Uygulamanın yatırım hizmetleri ünlü yatırım menkul değerler tarafından sağlanıyor. Ödeme hizmetleri ise CPay tarafından sağlanıyor. Haberiniz olsun. Bu arada bu uygulamanın vadesiz hesabına bağlı bir kartı da var. Bu kartın lisansı Mastercard olarak gözüküyor. Yani Mundi'deki hesabınızın bakiyesiyle alışveriş yapabiliyorsunuz. Tabi şu an sanal kullanımı mevcut. İlerleyen zamanlarda fiziksel kullanım da olabilir. Yani kartın fiziksel versiyonu çıkabilir. Peki Mundi uygulamasının diğer yatırım uygulamalarından farkını hemen anlatayım. Mundi uygulaması bir mevduat, vadeli mevduat uygulaması. Yani paranızı yatırıyorsunuz ve belli bir faiz oranında size getiri sağlıyor. Ama diğer uygulamalardan farkı şu, getiri oranı biraz daha fazla. Hatta şunu söyleyeyim, bayağı parası olan yatırımcılara teklif edilen, bankaların teklif ettiği faiz oranlarına hemen hemen yakın olduğu söyleniyor. Uygulama en azından bunu söylüyor. Ve bunun yanında normalde bankalar vadeli mevduat hesabı açarken belli bir alt limitte para yatırmamızı isterken Mundi bunu istemiyor. Bu arada şunu söyleyeceğim. Mundi ile ilgili herhangi bir sponsorluğumuz ya da reklam anlaşmamız yok. Bir tane arkadaşım videosunu çekmemi istediği için bu videoyu çekiyorum. Yoksa ben bu uygulamayı kullanmıyorum arkadaşlar. Peki hesabı açarken ne isteniyor? Hemen söyleyeyim. Kimlik bilgilerinizi doğrulamanızı istiyorlar. Telefonunuzda NFC özelliği olması lazım. Yüz tanıması yapılıyor. Yani biyometrik doğrulama. Ardından görüntülü görüşmeli hesap açıyorsunuz. Mundi'nin şu özelliğini çok beğendim. Şu an saat gecenin 12'si neredeyse. Ben gecenin 11'inde hesap açıp görüntülü görüşmeyle kaydoldum ve müşteri hizmetlerine bağlandım. Yani bunlar yaklaşık birkaç dakikada oldu. Hesabım vardı zaten ancak kimlik doğrulamasıdır, görüntülü görüşmedir, hesap açılmasıdır. Çok hızlı oldu. Gerçekten bunu takdir ettim. Diğer uygulamalardan da bekliyorum bu arada. Sağ üst taraftaki oranlar kısmına tıkladığımızda burada bazı bankaların faiz oranları verilmiş. Bu uygulamanın amacı şu. Diyor ki ben sana en iyi faiz sunan bankaları listeliyorum. Buna göre bir vade tarihini seçiyorsun. Sana göre en iyi banka hangisi ise ona göre bir vade planı oluşturuyoruz ve yatırımını ona göre yapıyorsun. Bu kadar basit aslında. En azından banka banka gezmekten kurtuluyoruz. Böyle güzel bir özellik olmuş. Bunu sevdim. Bu yüzden bu uygulamayı tanıtmak istiyorum aslında. Uygulamanın diğer yatırım uygulamalarından farkı bu. Ancak umarım ilerleyen zamanlarda Mundi'ye Borsa İstanbul özelliği de gelir. Dört gözle bekliyorum. Şu an göremedim yani gördüğünüz gibi yok gibi gözüküyor. Uygulamanın hem vadeli dediğim gibi hem de vadesiz hesapları var. Vadesiz hesaptan alışveriş yapabiliyorsunuz. Zaten kartı da hali hazırda burada gözüküyor gördüğünüz gibi. Peki nasıl para yatıracağız? Hemen anlatayım. Ben TL kısmından göstereceğim. Hesabına para yatır kısmına tıklıyoruz. Buradan anlaşmalı bankalar çıkıyor gördüğünüz gibi.
Buradan seçiyorsunuz. Bu arada şunu söyleyeyim, kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Açıklama kısmına müşteri numaranızı, hesap numaranızı, artık her neyse bu kod her neyse ve isim soy isminizi yazmanız lazım. Yani bu açıklama kısmındaki kodu kopyalamanız lazım. Yoksa para transferiniz sıkıntı olabilir tabii ki de. IBAN'ı gördünüz, alıcıyı gördünüz. Açıklama kısmı size özel oluyor daha çok zaten. Belli. Bu kadar kolay bir şekilde para yatırabiliyorsunuz. Para transferi kısmına tıkladığımızda banka hesabınıza buradan çekebiliyorsunuz. Ya da isterseniz hesaplarınız arasında para transferi de yapabilirsiniz. Uygulama hakkında eleştiri yapmak istiyorum. İki tane eleştirim var. Birincisi Borsa İstanbul özelliği dediğim gibi. İkincisi ise ön ödemeli kartın fiziksel kart versiyonunda olmasını isterim açıkçası. Bu videomuzda kısaca Mundi uygulamasından bahsetmek istedim. Umarım yatırımlanmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.